Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu videomda Ö T V indirimli olarak alınan e, engelli araçlarının e, bir kazaya karışması durumunda, pert olması durumunda e, kasko firmasından Ö T V dahil, bakın tırnak içinde Ö T V dahil aracınızın piyasa rayiç bedelini nasıl alacağınızı anlatacağım. Arkadaşlar bugün maalesef e, Türkiye'de e, bu Ö T V indirimli alınan araçlarda kasko firmaları e, bir kaza durumunda maalesef tüketiciyi mağdur etmekte. Bunu da yine her zamanki gibi işte tüketicinin bilgisizliği, e, mahkeme süreçlerinin uzun olması, çeşitli sebeplerle zaten denetleyen bir mekanizma da olmayınca e, çok rahatlıkla e, tüketiciyi mağdur etmekteler. Hiçbir kanuni hukuki dayanağı olmayan e, yollara tevessül etmekteler. Ve bu durumda da e, maalesef çoğu zaman tüketici ise çoğunlukla da bilinçsiz olmasından dolayı, e, bir bilgisi olmamasından dolayı uğraşamıyor ya da uğraşmak istemiyor veya ne yapacağını bilmiyor. E, sigortanın, e, kasko şirketinin teklif ettiği e, rakamı e, kabul etmek zorunda kalıyor. Şimdi arkadaşlar ben e, sizlere dilim döndüğünce bilgim dahilinde anlatmaya çalışacağım. Şimdi diyelim ki e, Ö T V indirimli bir araç aldınız. Öncelikle bu aracın sizin adınıza olduğunuzu farz ederekten anlatacağım. Bir de miras kalan Ö T V indirimli araç var. Ondan ikinci etapta bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar e, birinci olarak diyelim ki e, hak sahibi kişi sizsiniz ve Ö T V indirimli bir araç aldınız. Bu durumda eğer Allah göstermesin, e, biliyorsunuz zaten beş yılı dolmadan e, satamıyorsunuz Ö T V'sini ödeme, ödeme, ödemediğiniz müddetçe. E, diyelim ki e, aracınızla işte aracınızı kasko yaptırdınız, full kasko. E, bir kazaya karıştırdınız, karıştınız ve aracınız işte ağır hasarlı pert pozisyona geldi. İşte eksper geldi, baktı etti, sigorta sizi aradı. Size yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimal şunu söyleyeceklerdir ilk önce. İşte Ahmet Bey, e, aracınızın piyasa rayiç bedeli şu anda e, atıyorum rakamı e, işte üç yüz bin lira, ancak siz bu aracı Ö T V indirimi almışsınız. İşte yüzde şu, ne kadar Ö T V indirimi alındıysa artık yüzde kaçsa o oran, şu kadar Ö T V'yi e, rayiç bedelden düştükten sonra işte size e, atıyorum şu anda e, yüz kırk bin lira bize para e, ödeyeceğiz derler. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Sigorta şirketleri burada e, bir iki türlü vurgun yapıyorlar. Birincisi e, aracı hurdaya çıkarmadan, yani sizden çekme belgeli alaraktan, çekme belgeli almak ne demek? Tekrar trafiğe sokulabilmesi demek. Yani sizden aldığı arabayı tekrar satacak demektir arkadaşlar.
E, bu durumda zaten biliyorsunuz Ö T V kanununa göre Ö T V'yi satan değil alan ödüyor. Burada sizi ilgilendiren bir durum yok. Ama e, dediğim gibi sigorta şirketi öncelikle aracı çekme belgeli olarak almanın peşine düşüyor. Çünkü bu dediğim gibi daha fazla kar edecek. E, size diyor işte şu kadar ödeme yapacağız falan diyor. Siz işte olur mu canım, ben bu arabayı işte arabanın rayiç bedeli üç yüz bin lira. E, siz bunu prim e, alır benden prim alırken sigortalarken e, toplam tutar üzerinden prim aldınız ama ödemeye gelince e, işte şimdi araba Ö T V indirimli, Ö T V'yi çıkaracağız diyorsunuz falan. Ne kadar deseniz de işte eğer çok e, detaylı bilgiye sahip değilseniz sizi e, bıktırarak, işte yıldırarak, uğraştırarak sizi buna razı etmeye çalışıyorlar. E, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sigortanın esas konusu e, kaza, sizi kaza önceki durumunuza geri getirmektir. Yani siz yüz liralık bir malınızı kasko yaptınız. E, malınız elinizden gitti. E, kasko size diyor ki yetmiş lira verebiliriz. Böyle bir şey yok. Şimdi neyse konuyu dağıtmayalım fazla. Ee, arkadaşlar e, kasko şirketinin size e, Ö T V indirimli bir ödel ödeme yapabilmesi için aracınızı hurdaya çıkarması gerekiyor. Aracınızı hurdaya çıkarır. Bu durumda sizin e, aracınız hurdaya çıktığı için bu durumda Ö T V indirimli size bedel e, üzerinden rakam ödeyebilir. Çünkü siz aracınız hurdaya çıktığı zaman biliyorsunuz ikinci kez Ö T V indirimli araç alma hakkına e, kavuşuyorsunuz. Ama firmalar bunu çoğu zaman ne yapıyor? E, müşterinin bilmemesinden dolayı aracı e, ağır hasarlı statüsüne sokup çekme belgeli sizden satın alıyor. Size Ö T V indirimli işte arabanın rayiç bedeli üç yüz bin lira ama siz Ö T V indirimli aldınız, biz size yüz altmış bin lira ödeyeceğiz diyor. E, yüz altmış bin liraya sizi eğer kandırabilirse, ikna edebilirse e, sizi razı ediyor. Siz yüz altmış bin lirayı e, alıyorsunuz. E, bir de aracı da şirkete bırakmış oluyorsunuz. Şirket de bu aracı e, ya işte ihaleye sokup e, satıyor veyahut işte e, anlaşmalı bir yerde yaptırıp e, tekrar trafiğe sokuyor. E, kasko şirketi buradan haksız bir kazanç sağlamış oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kesinlikle böyle bir şeyi kabul etmeyin. Sizin eğer kendi hak sahibi iseniz tek ve tek e, bunun yolu aracın hurdaya çıkması. Eğer kasko firması aracınızı hurdaya çıkartıyorsa ve size hurda belgesi verecekse e, o zaman kasko şirketi tamam dediğinde doğru. Çünkü siz ikinci kez Ö T V indirimli e, araç alabileceğiniz için kaskonun yaptığı işlem burada doğru. Ancak burada bir nüans var. Demin dediğim gibi kasko şirketleri biliyorsunuz primi tam ücret üzerinden alıyor ama e, e, ödemeye gelince Ö T V indiriminden bahsediyor. Bunun için ayrı bir dava açmanız gerekiyor. Yani fazla primin tahsili için e, ayrı bir dava açmanız gerekiyor. O şimdi bizim konumuz değil. Dediğim gibi e, araç hurdaya çıkıyorsa e, ancak bu mümkündür. Hurdaya çıkmıyorsa, sizden aracı çekme belgeli olarak ağır hasarlı satın almak istiyorsa kesinlikle ve kesinlikle rayiç bedel ödemesi yapması gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın.
E, bir de e, şu konu var. Yine hak sahibisiniz. Aracı e, kaza yaptınız. Aracınız hurdaya çıktı. Kasko size bedel ödedi. E, siz tekrar gittiniz ikinci kez e, hurda indirimli şey hurda indirimli diyorum, Ö T V indirimli araç aldınız. E, aradan bir sene geçti. Tekrar kaza yaptınız. Araç yine ağır hasarlı oldu. E, Ö T V kanununda biliyorsunuz arkadaşlar, beş yıl içerisinde ancak iki defa e, Ö T V indirimli araç alabiliyorsunuz hak sahibi olarak. Eğer ikinci aracınızı da kazaya karışıp aracı pert ettiyseniz artık devlet size beş yıl dolmadan üçüncü aracı alma hakkı vermiyor. İşte burada yine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer Ö T V indirimli araç alma hakkınız bittiyse beş yıl içerisinde yine kasko şirketinin aracı hurdaya çıkarması gerekiyor. Eğer hurdaya çıkarmıyorsa, yine sizden çekme belgeli ağır hasarlı olarak almak istiyorsa arabayı kesinlikle ve kesinlikle size Ö T V dahil tutar üzerinden ödeme yapması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle kabul etmeyin. Bununla ilgili tahkim kararları var. Ee, Sigorta Tahkim Komisyonu'nun sitesine girip orada Sigorta e, Tahkim Komisyonu'nun e, kararlar bölümü var. Orada en az on on beş yıllık kararlardan bir sürü yüzlerce örnek var arkadaşlar. E, oradan inceleyebilirsiniz. Ben de zaten bize, size birazdan bir karar göstereceğim. E, şimdi kendi hak sahibi olduğumuz mevzuyu anladık. Bir de e, miras kalan bir e, Ö T V indirimli araç konusuna değineceğim. Diyelim ki anneniz veya babanız üzerine Ö T V indirimli araç almıştınız. Fakat işte atıyorum anneniz veya babanız hak sahibi kimse bir yıl sonra vefat etti ve araç miras yoluyla size geçti. Siz gerekli işlemleri yaptırdınız, ruhsatı üzerinize aldınız. Fakat araç Ö T V indirimi alındığı için hala ruhsatta satılamaz şerhi var. beş yılın dolmasını bekliyorsunuz. Aracı kasko yaptırdınız. Bu esnada e, aracı kasko yaptırdınız. Bu esnada da araç e, kazaya karıştı ve e, ağır hasarlı veya işte aracı, araç pert duruma çıkacak neyse. Şimdi siz burada mirasçı olduğunuz arkadaşlar bir defa sizin e, hurda indirimli bir araç, şey hurda diyorum düzeltiyorum, Ö T V indirimli bir araç alma şansınız yok arkadaşlar. Dolayısıyla Ö T V indirimli araç alma şansınız olmadığı için e, sizin e, demin hani sigorta şirketi e, anlatmıştım ya, işte siz bu aracı babanız Ö T V indirimli almış, e, o yüzden size biz bunu Ö T V'yi düşüp o şekilde vereceğiz. E, yine aynı teklifle gelecektir muhtemelen. E, yine arkadaşlar kesinlikle kabul etmiyorsunuz. E, sonuçta e, miras da olsa bu mal size kalmıştır ve sizin hakkınızdır. Sigortanın konusu da dediğimiz gibi e, Biz sigorta ettireni önceki duruma getirmek olduğu için amacı. E, dolayısıyla e, biz size aracı Ö T V indirimli olarak hesaplayıp o şekilde parasını ödeyeceğiz olayına kesinlikle girmiyorsunuz. Şimdi bununla ilgili size bir örnek karar vereceğim. E, bakın arkadaşlar, burada bazı yerleri kapattık mecburen özel bilgiler olduğu için, ancak bu kararlar e, Sigorta Tahkim Komisyonu'nun sitesinde zaten mevcut. Kamuya açık bir e, karar. Oradan bakabilirsiniz. Yine burada bir vatandaş işte aynı şekilde babasından miras kalan bir araç, e, babası öldükten sonra işte kendi üzerine alıyor. E, araç full kaskolu, kendisi yapıyor kaskosunu. Kasko yapan şirket aracı normal o günkü piyasa değeri üzerinden sigortalıyor. E, ama araç pert olunca e, yine vatandaşa ben, biz işte bu araç engelli aracı, Ö T V indirimi alınmış. E, biz bunun Ö T V indirimini çıkardıktan sonra size ödeme yapacağız falan filan diyor. E, velhasıl anlaşamıyorlar. Sigorta Tahkim Komisyonu'na gidiyor itiraza e, vatandaş. Ve vatandaş, vatandaşın lehine bir karar çıkıyor arkadaşlar. Bakın ben şimdi burada size karar metnini de e, göstermeye çalışacağım. Bakın şöyle şurayı e, yavaşça geçeceğim ki e, aynı zamanda sayfaları da durdurup okuyabilirsiniz. Bakın burada başvuru sahibinin e, iddiası, delilleri ve talebi var. E, şimdi uzun uzun okumak istemiyorum. E, kısaca geçeceğim. E, bunu e, okuyun. Ben şöyle hani sizin durdurup okuyabilmeniz açısından da bazı sayfaları dört beş saniye böyle bekleteceğim. E, durdurup okumanız açısından. E, velhasılı kelam sigorta firması itiraz ediyor. E, tahkim e, vatandaş lehine karar veriyor. Bakın e, kararında da ne diyor? Bakalım, dosya muhteviyatı olarak taraflardan temin edilen belge ve bilgiler kapsamında taraflar arasındaki uyuşmazlığın temel nedeninin sigorta şirketince tam ziya hasar tazminatı olarak tespit edilip ödenmek istenen tutara başvuru sahibi tarafından teklif edilen ödemenin zararının tamamının karşılanmadığı gerekçesiyle itiraz edilmesinden doğduğu anlaşılmıştır falan diyor. Neyse buraları geçeyim. Ee, sigorta şirketi tarafından yapılan ekspertiz ile ilgili tanzim edilen ekspertiz raporunda aracın piyasa rayiç değerinin yetmiş bin beş yüz lira olduğu anlaşıldı. İşte Türkiye Sigortalar Birliği listesindeki fiyatında da belirtilen yönde olduğu belirtildi. Sigorta şirketi tarafından dosyaya ayrıca benzer araç değeri ile ilgili verilen ilan suretiyle ibraz edildi. E, vatandaş ise aracının seksen bin beş yüz lira değerinde olduğunu iddia ediyor. Neyse oraları geçeyim. E, siz okursunuz, ben size okuyacak kadar işte süre bırakıyorum dediğim gibi. E, velhasılı kelam arkadaşlar e, vatandaşın lehine bitiyor. Çünkü vatandaşın e, Ö T V'siz aracın babası her ne kadar babası almış olsa da e, bunun devlet tarafından tanınan bir hak olduğu, e, Ö T V indiriminin engelli vatandaşı sübvanse etmek için e, uygulandığından bahsediyor. Burada engelli kişinin lehine bir durum e, düzenlendiği, e, bu malın da miras yoluyla işte e, vatandaşa kaldığının, e, vatandaşın kendisinin hasta olmadığından dolayı e, bu malı tekrar yerine koyamayacağından dolayı sigortanın da amacından bahsediyor işte falan filan. Ben hani buraları geçiyorum. E, siz okursunuz kararı. Vatandaşı haklı buluyor ve aracın rayiç bedeli üzerinden e, ödenmesine karar veriyor. Şirket itiraz ediyor. Fakat itirazı da reddediliyor arkadaşlar. Şimdi ben lafı daha fazla uzatmayayım. Şöyle hemen ikişer üçer saniye e, e, şeyi kararı size okumanız için geçeceğim. Siz durdur, durdurur bakarsınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, karar burada. Hakem heyeti karar veriyor. Hakemlerden bir tanesi karara şerh koyuyor. Sigorta firması lehine e, görüş bildiriyor. Bildirdiği görüşte bakın burada ama çok saçma ve mantıksız bir gerekçe bildirmiş. Burada tamamen sigorta lehine e, karar vermiş. E, daha doğrusu şerh koyan e, ha, e, hakemin gerekçesi. O da klasik sigortacı firması ağzıyla işte Ö T V indirimini almış olduğu sebepsiz zenginleşeceğinden bahsediyor ama e, şeyden bahsetmiyor, örnek veriyorum. E, sigorta şirketinin kasko yaparken rayiç bedeli üzerinden kaskolayıp e, fazla prim aldığından bahsetmiyor. Kaldı ki buradaki Ö T V devletin cebinden çıkan bir Ö T V. Vatandaşın, e, engelli vatandaşın lehine olan bir düzenleme yapmış devlet, sosyal devlet olma ilkesi gereğince. Neyse, çok girmek istemiyorum oraya. E, karar bence saçma. Yani daha doğrusu şerh saçma. E, daha sonra bakın e, sigorta firması itiraz ediyor. Sigorta firmasının itirazı da burada. Bakın itiraz ediyor. İtiraz formu. Burada ben şimdi işte öyle yavaş yavaş tekrar aşağı doğru çekeyim. İtiraza konu dayanaklarını yine e, tahkim komisyonunda bu sefer tabii farklı üç tane e, hakem atanıyor tahkim komisyonundan. Sigorta şirketi itiraz ettiği için. Diğer üç e, hakem de yine oy birliğiyle sigorta şirketini haksız buluyor ve e, paranın yasal faiziyle beraber vatandaş ödenmesine karar veriyor.
Uyuşmazlık hakem kararı. Bunlar arkadaşlar yeni atanan hakemler. Konuyu inceliyorlar. Sigorta firmasının ortaya sürmüş olduğu dayanakları tamamen temelsiz ve yasal dayanaktan yoksun olduğu için reddediyorlar. Bakın. Değerlendirme ve gerekçeli karar yine. Gördünüz. Burada da yine sigortanın yapmış olduğu itiraz da reddediliyor. Velhasılı kelam arkadaşlar, ee, sözü çok fazla uzatmanın da bir anlamı yok dediğim gibi. Yani araç hurdaya çıkarılıyorsa eğer kesinlikle ve kesinlikle eğer hak sahibi sizseniz demin dediğim gibi e, Ö T V indirimli ödeme yapılması doğru. E, burada sizin ikinci kez e, Ö T V indirimli araç alma hakkınız olduğu için. Ama dediğim gibi e, firma sizi çekme belgeli aracı ağır hasarlı olarak almak istiyorsa sizden bu durumda rayiç bedelinin tamamını ödemek zorunda. Buna dikkat edelim. Ee, yine aynı şekilde beş yıl içerisinde iki, iki araç alabileceğinizi söylemiştim kaza durumunda. Sizin aracınız kaza yaptı, yeni araç aldınız Ö T V indirimli. O da kaza yaptı, araç yine e, pert oldu veya ağır hasarlı. Artık beş yıl içerisinde araç e, alma hakkınız dolduğu için bu durumda yine sigortanın rayiç bedeli ödemesi yapması lazım. Üçüncü konuda miras kalan e, malın e, durumunu değerlendirdik, tahlil ettik. Burada da yine arkadaşlar miras kalan e, Ö T V indirimli alınmış malda da e, kasko şirketinin rayiç bedel üzerinden e, yani Ö T V dahil bedel üzerinden ödeme yapması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle sakın ve sakın asla bunun haricinde bir şeyi kabul etmeyin. Sigorta şirketleri vatandaşın bilgisizliğinden ve işte diğer sair nedenlerden dolayı Vatandaşı bir şekilde razı etmeye çalışıp, kandırmaya çalışıp haksız bir kazanç sağlıyor. Eğer e, dilimiz döndüğünce bir şeyler anlatabildiysek, bir şeylere e, insan arkadaşlarımızın bilgilenmesine e, vesile olduysak ne mutlu bize. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.